Everybody here is family.
İlk Gün filminin senaryo yazarı David Ayer, bu kez hem yazar hem de yönetmen sandalyesinde. Ayer, Tehlikeli Takip ile izleyiciye alışılmışın dışında bir polisiye film izlettirmeyi amaçlıyor. Filmin aktörleri Michael Pena ve Jake Gyllenhaal. İkili, Melekler Şehri Los Angeles'ta kötü adamlara karşı amansız bir mücadeleye girişiyor. Polis memuru Zavala rolünde ekran karşısına çıkan Pena, yapılan çalışmanın bir parçası olmaktan hayli memnun.
I read, I think, the first ten pages. I was like, that's really interesting. And then I, I got like a four-year-old kid, so at that time he was like two and a half.
Senaryoyu okudum, üzerinde düşünmeye başladım ve gerçekten ilk on sayfası çok hoşuma gitti.
So I, you know, then I finished it, and I was like, whoa.
Gerçekten çok ilginç bir çalışma diye düşündüm.
And it's, it's the kind of thing where I was reading, and I was like, you know, and I, I, I read it, you know, in one sitting after that, and I, you know, I immediately was like, how can I get involved?
dört yaşında bir oğlum var, o zaman iki buçuk yaşındaydı. Ona sürekli sessiz olmasını işaret ediyordum. Öylesine sevdim ki bir oturuşta okuyup bitirdim. Ardından hemen bu işe nasıl dahil olurum dedim.
You're not a detective. Follow me into the house.
Filmin aksiyon sahnelerinde el kamerası, cep telefonu kamerası ve gizli kamera çekimleri kullanıldı. Tamamıyla bağımsız çekilen film, görüntü tarama işlemindeki titiz çalışma ile sinema severlerden tam not aldı. Film, Amerika Box Office'te uzun süre bir numara oldu.
Put your hands over your head. Get up!
Cartels are operating here. They operate by a different set of rules.
It was almost like the little engine that could, because we shot it for n-, almost nothing, and then we were in the least amount of theaters, and, uh, we were going up some heavy, heavy competition, and, uh, uh, you know, we did a lot of screenings.
Gerçekten çok düşük bütçeli bir film oldu. Başta küçük salonlarda gösterimi yapıldı fakat hemen büyük salonlara geçtik ve rekabet etmeye başladık. Birçok gösterim yaptık ve insanlar filmi gerçekten beğendi.
I, you know, um, and people really liked it.
Kulaktan kulağa yöntemi işe yaradı.
And it's, it's funny how the word of mouth really goes out there. You're my brother. If anything happened to you, I would take care of your kids.
Aksiyon yoğunluklu Tehlikeli Takip Avrupa ülkelerinde Aralık ayında gösterime girecek. Ülkemizde ise yirmi bir Eylül tarihinde gösterime girmişti.
Look at me. We're shooting our way out of here, bro. One, two, three.